Yeni kentsel projeler kentte müthiş bir canlılık yarattı ve yarış da yarattı. Birbiriyle yarışmaya başladılar.
The economy of Barcelona.
Barcelona'nın eski endüstri bölgesindeki iki yüz hektarlık bir alanı içinde bürolar, konutlar, kültür, eğlence ve ticaret olacak şekilde yeniden projelendirdik ve dönüştürdük.
In other countries.
Orada yaşayan insanın dışında bu dönüşümün gerçekleşmesi mümkün değil. Ee, insanı kapsaması gerekiyor.
Public spaces in Hamburg.
Limanda çok büyük boş ambarlar vardı. Yapılacak şey onları farklı kullanım alanları yaratarak geliştirmek ve yeni bir cazibe merkezi yaratmaktı.
Bu yapı İnönü'nün temel attığı, Atatürk'ün açtığı ve Almanların inşa ettiği bir ana fabrika.
Buradan yeni bir üniversite ve yeni bir üniversite ruhu oluşturmak zorundaydık. Çok zor bir işti bu.
Kapadokyalılar Kapadokya'da geliştirilip yaşatılıp her zaman Kapadokya'ya sahip çıkmalılardır.
Barınmanın kültürden, kültürün alışverişten, alışverişin e, eğlenceden alacağı, hepsinin birbirinden alacağı sinerjiler var ve hepsinin kalitesini birden yükseltme iddiasını taşıyor.
Bir liman ambarından lüks bir apartman olur mu? Bir elektrik santralinin içinde eğitim yapılabilir mi? Eski bir gazometre deneysel bir dalgıç havuzuna dönüşebilir mi? Cevap evet. İşlevini yitirmiş, verimliliğini kaybetmiş yapılar yıkılmak zorunda değil. Yeni bir işlev ve iyi bir tasarımla yepyeni bir yaşama kavuşabilirler. Kentsel dönüşüm son yıllarda adını sıkça duyduğumuz bir kavram. yirmi birinci yüzyılın gelişmeleri kentlere alışılmışın dışında yeni roller yükledi. Başta iletişim ve ulaşım olmak üzere teknolojik gelişmelerin hızı kentsel yaşamı da hızla değiştirdi. Hizmet sektörünün yükselişi ve bilgi toplumuna geçiş kentsel mekanlarda önemli değişimler yarattı. Şehirlerin dışına taşınan fabrikalar ve limanlar geride büyük ve boş binalarla dolu alanlar bıraktı. Bu alanların kente ve doğaya en yararlı şekilde nasıl değerlendirilebileceği sorusu seksenlerden bu yana büyük ölçekli kentsel dönüşüm projelerine konu oldu.
Sanayi devriminden sonra kentler büyüme enerjisiyle birlikte biraz da kendini yeni iş ve konut alanlarına doğru çekmişti. Halbuki iki binli yıllarda kentte işlevini yitiren alanlar, kentsel beklentiler çok daha farklı noktalara gitti. Kentler bir tür bir kentsel yarış içerisine girdi. Bu yenilenme, canlanma, kendine yeniden bir değere koyma yarışıydı bu. Bu bağlamda biz bunu Avrupa kentlerinde çok net izledik. Bir tanesi kompakt kent dediğimiz işte bu geri dönüş, kenti yeniden ele alış. Daha sonra kentsel dönüşüm dediğimiz işlevini yitirmiş mekanlarda yeni kentsel projelerle bu hareketi yaratmak. Bu bir tarafta beklentiler var, bir tarafta işlevini yitirmiş, dönüşmesi gereken mekanlar var. Bir diğer tarafta çok bilinçli bir kentli var. Yani kentlerde artık yerel yönetimlerden bir şeyler isteme zamanımız geldi. İşte kaldırımlarımız düzelsin, yeni parklarımız olsun, yeni fırsatlarımız olsun. Bütün bunlar zorlayıcı da bir etki yarattı ve çok önemli kentte plan proje ilişkisinde yeni mimari projeler yaşama geldi. Bu tabii kentlerin fark ettiği bir başka olgu oldu. Bu tür projeler, yeni kentsel projeler kentte müthiş bir canlılık yarattı ve yarış da yarattı. Birbiriyle yarışmaya başladılar. Bu nedenle de artık kentler kendini yeniden gündeme koyma, yeni projeler üretme, bunu planlı bir şekilde geleceğine bakmak için kullanmaya başladı. Barcelona burada hep öne çıktı. Çünkü Barcelona planlı bir şekilde yirmi birinci yüzyıla kentini daha güçlü bir şekilde hazırlamak üzere kentsel projeler üretti. Bu projelerle, mekanla kenti çok güzel buluşturdu. Kentliyi hatta o kadar güzel buluşturdu ki bütün Avrupa, bütün dünya, bütün bu yapılanları görmek ve orada biraz olsun yaşamak için oralara gitti.
Dynamizing the economy of Barcelona, especially trying to attract foreign activity to the city and helping the Barcelona company to internationalize in other countries.
Biz Barcelona'ya yerli ve yabancı yatırımcıları çekerek kent ekonomisini hareketlendirmekle görevli bir kuruluşuz. Barcelona'nın eski endüstri bölgesindeki iki yüz hektarlık bir alanı içinde bürolar, konutlar, kültür, eğlence ve ticaret olacak şekilde yeniden projelendirdik ve dönüştürdük.
For example, we were just uh, one week ago in Istanbul, uh, working with a delegation of twenty Barcelona companies in order to find business opportunities with Istanbul as a whole and with uh, companies from Turkey.
Burası deniz kıyısına sadece yüz metre, tarihi kent merkezine ise iki yüz metre mesafede bir alan. Yani şehrin kalbinde olduğu için dünyadaki rakip kentler açısından da daha çekici bir pozisyonumuz var. Hemen yanımızda altı kilometrelik bir sahil var.
We had a meeting, for example, with Sabancı or Cost cost group in order to find opportunities in the two sites.
Denize girebiliyorsunuz. Bölgede bir nokta üç milyon metrekarelik ekonomik aktivite alanı yarattık. Uygulamalara yedi yıl önce başladık ve on yıla kadar tamamlamayı planlıyoruz. beş sektöre öncelik verdik. Tasarım, biyoteknoloji, teknoloji, medya ve enerji.
The twenty-two Ad department is a must in our offer.
Bu alanlarda çalışacak bin dört yüz firma için yer hazırladık. Yakınlarında da konut alanları, okullar, müzeler var.
Uh, an environment like the twenty-two Ad is the kind of environment that the companies that are related to the knowledge economy and the value added are developed by developers.
Barcelona yıllardır kentsel tasarıma, mimari kaliteye önem veren bir kent olduğu için burada da aynı yaklaşımı sergiledik. Ülkenin başarılı mimarlarının yanı sıra dünya çapında yıldız mimarların da yapılarıyla cazip kentsel alanlar ve binalar yarattık.
We have also in the energy cluster a new building that will be developed by Zaha Hadid.
Mesela Agbar Kulesi'ni Jean Nouvel tasarladı.
And we have the different icons in these two hundred hectares that mixes international well-known architects with, uh, local talent of our urbanism and architecture.
Projelerde genellikle yarışma yöntemini uyguladık. Böylece genç ve yetenekli mimarlar da uygulama olanağı buldular.
Barcelona şehrin dışına taşınan eski endüstri alanını dönüştürürken, merkez yaşantısının canlanmasını sağlayan karma kullanım yöntemini başarıyla uyguluyor. Hamburg ise sadece bu yöntemi uygulamakla kalmıyor, yüz yıldır sırtını döndüğü liman bölgesine kucak açıyor ve ölü kent merkezini canlandırmayı sağlayan bir kentsel dönüşüm projesi gerçekleştiriyor.
Public spaces in Hamburg are
Hamburg, bin dokuz yüz seksenlere kadar kıyıdaki limana sırtını dönmüş bir kentti. Limanın yanındaki kent merkezi de sadece gündüzleri yaşayan bir yerdi. Burada çalışan yetmiş bin kişi geceleri banliyölere gidince merkez boşalıyordu. Politikacılar bu gelgitlerin getirdiği büyük yakıt tüketimini fark ettiler ve yıllardır boş bekleyen liman bölgesinin potansiyelini geç de olsa gördüler. Bırakalım insanlar yeniden kıyıda yaşasınlar hem de çalışsınlar dediler. Limanda çok büyük boş ambarlar vardı. Yapılacak şey onları farklı kullanım alanları yaratarak geliştirmek ve yeni bir cazibe merkezi yaratmaktı. yüz elli hektarlık bir alan üzerine kaliteli konutlar, iş yerleri, kamusal açık alanlar tasarlandı. Bölgede birçok konut yapıldı. Bunlar on on beş yıl süreyle hükümetin belirlediği kira rakamlarıyla kiralanabilecek sosyal konutlar. Süresi dolunca yatırımcı firma onları istediği fiyata satabilecek ya da kiralayacak. Konutların yanında birçok büro binası yapıldı. Tüm kıyı halka açık olarak tasarlandı. Zeminde kafeler ve lokantalar var. Eski bir ambar binasının üzerine dünyanın en iddialı konser salonlarından biri inşa ediliyor.
Türkiye'de daha küçük sanayi tesislerindeki uygulamalarla bu yarışa katılıyor. İzmir'deki hava gazı fabrikası örnek gösterilebilecek belediye uygulamalarından. Haliç'teki Santral İstanbul ise kültür ve eğitimi birleştiren başarılı bir uygulama olarak öne çıkıyor.
Eski e, Silahtarağa Elektrik Santralı e, yirmi senedir aslında boş duruyordu. Boş derken binalar ayaktaydı ama işlevsiz kalmıştı ve eski işlevini sürdüremiyordu. E, ve biz burayı dönüştürdük. Burada e, seçilmiş, üniversite yönetimi tarafından seçilmiş çok bilinçli bir e, şey vardı, e, bir tercih vardı. Bu tercih şunu içeriyordu. Burası Bilgi Üniversitesi bir üniversite olduğu için aslında esas olarak bir üniversite kampüsü ihtiyacı vardı. Ve burası üçüncü kampüsüydü. Fakat burayı sadece bir üniversite kampüsü yapmak isteme, istemediler ve programı şöyle kurduk. Bu kampüsün, yeni kuracağımız kampüsün e, tecrit bir eğitimle tecrit olmuş bir e, alan olmak yerine üniversite dışı kullanımlar içinde kullandığı bir yerin içine yerleşmesini tercih ettik. Şöyle, hemen örneklerini vereyim. Burada iki tane müzemiz var. Enerji Müzesi ve Çağdaş Sanat Müzesi. Galerilerimiz, sanat galerilerimiz var. Lokantalarımız var. Kafelerimiz var. Ayrıca da geniş bir yeşil alanımız var. İnsanın yani herhangi bir demin saydığımız işleri yapmadan oturabileceği bir park olarak değerlendirebileceğimiz bir parkımız var burada. Ve üniversite binalarını, eğitim binaları bunların içine serpiştirdik. Şimdi bu kampüste ilginç bir durum var. Ee, bu kampüste üniversite nereden başlıyor, nerede bitiyor? Bu belli değil. Yani bu binanın kapısında mı başlıyor, yoksa kampüsün giriş kapısında mı başlıyor, müze nerede başlıyor? Bu belli değil. Bu baştan yapılmış bir tercihti. Üniversite kapısı olmayan, e, yani üniversite diğer e, işlevlerle, lokantalarla, müzelerle, kütüphaneyle e, sınırları çok net ayrılmayan bir bağlamın içine yerleştirildi. Ve eskiden fabrika olan ve sadece işçilerin ve mühendislerin ve yöneticilerin girdiği bir yerken burası ve bütün kente buradan üretilen elektrikle hizmet verirken bugün, bugün bütün kentliyi buraya davet eden, sadece üniversite öğrencilerini değil, bütün kentlileri buraya davet eden bir içerik kazanmış oldu. Ve hemen şunu söyleyeyim ki iki yıl oldu açılalı, çok da tuttu. Bugün bir İstanbullu, üstelik İstanbullu olmayabilir, buraya turist olarak da gelmiş olabilir. Ziyaret etmek için gündemine aldığı ilk yerlerden biri oldu burası. Şimdi Ankara'daki e, Gazhanenin böyle bir şanstan mahrum kalması ve bu böyle bir şeye dönüşebilecekken dönüşemeyecek şekilde ortadan kaldırılmasının büyük bir şanssızlık örneği olduğunu düşünüyorum.
Ankara'da bir gecede yıkılıveren hava gazı fabrikasının kötü kaderinden farklı olarak Bursa'nın ünlü Merinos fabrikası kültürel işlevlerle yenilenerek kent hayatına katılan uygulamalardan biri.
Merinos, Cumhuriyet'in yükselme devrinde devlet eliyle yapılan fabrikalardan bir tanesi. Bu yapı İnönü'nün temel attığı, Atatürk'ün açtığı ve Almanların inşa ettiği bir ana fabrika, iplik fabrikası. Tabii zaman içinde diğer yapılarla dolmuş bir mekandı. Burası toplam iki yüz yetmiş bin metrekare arsa üzerine oturan, dört tarafı yol olan, içi yeşillikler içinde olan bir fabrikaydı. iki yüz yetmiş dönüm fabrika haliyle yüz otuz sekiz dönümü yeşil, geri kalan kısmı da yapıydı. Ee, biz bu projede e, tamamı Koruma Kurulu'nun onayları altında yüz otuz sekiz dönüm civarındaki yeşil alanı iki yüz on dönüme çıkardık. E, çünkü e, korunması gerekli eserler dışındaki diğer e, örnek olmayacak yapıları kaldırarak yeşil alanı artırdık. Ve e, bize verilen programda da e, burada bir kültür kompleksi kurulması programı vardı. Yani bize verilen program içinde bir opera konser salonu, bin sekiz yüz kişilik, sekiz yüz kişilik bir konser salonu tekrar, opera bale konser salonu, üç yüz kişilik bir prova salonu, bin kişilik balo salonu olan fabrika kısmında konservatuvar, sanat merkezi ve kente ait üç müzenin olduğu Merinos, Enerji ve Kent Müzesi'nin olduğu bir yapı kompleksine çevirdik. İçindeki yaratılan salonlarla da burada yapılacak performanslarla e, inanıyorum ki yeni bir e, müzik organizasyonunun kent içinde olacağını ve geleceğe e, kalite getireceğini ya geleceğe e, imaj vereceğine inanıyorum.
Canlandırma projeleri sadece işlevsiz kalmış geniş alanlarda değil, kimi zaman tek tek yapıları dönüştürmede de kullanılıyor. İstanbul Çengelköy'de daha küçük ölçekli bir üretim atölyesinin otele dönüşmesi bunun bir örneği. Eski Suma fabrikasının sağlam kalan dış duvarlarını kullanarak günümüz ihtiyaçlarına cevap veren modern bir otele dönüştürenler mimar bir çift. Yapılan restorasyonla bir yandan tarihi yapının günümüze kalabilen değerleri açığa çıkarılıyor, diğer yandan yeni yapılan modern eklerle çağdaş malzeme ve teknolojinin eskiye ne kadar yakışabileceği gözler önüne seriliyor. Bazen tarihi olmayan yapılarda dönüşümle değer kazanabiliyor.
E, o dönemde Odalar Borsalar Birliği yeni bir üniversite kurmak için hazırlıklarını yapıyordu. Yer arayışları vardı. E, eski Yükseliş Koleji diye bildiğimiz e, bu yapı kompleksinin de e, kullanılabileceği ihtimali ortaya çıktı ve çok nitelikli yapılar değildi bunlar. Buradan e, yeni bir üniversite ve yeni bir üniversite ruhu oluşturmak zorundaydık. Çok zor bir işti bu. Bir yapı kısmı, bir de ruh kısmı vardı. Öğrenciler burada ne isterler, ne bulmak isterler dediğimiz zaman şunu gördük. Normalde e, sadece e, derse girip çıktıkları mekanlar çok zengin e, mekanlar değil. Koridorlar, holler ve sınıflar ve amfilerden oluşuyor. Ama onun haricinde bir araya gelebilecekleri iki tane büyük ortak mekan oluşturmaya çalıştık. Gerçekten de öyle kullanıldığını görüyoruz. Küçük sergiler açılıyor, küçük toplantılar yapılıyor. Öğrenci birliğinin faaliyetleri o mekanda yapılıyor.
İster tek bir yapı, ister kent ölçeğinde olsun, unutulmaması gereken en önemli konu, canlandırma projelerindeki kalite ve insan unsurunun en az ekonomik gelişme kadar öncelikli olduğu.
Bu yeni kentsel projelerin bir de arka planında çok güçlü bir sosyal doku var. Yani aslında buradaki hedef orada yaşayan kentlilerin problemlerine çözüm bulacak fırsatları ortaya atabilmek. Kentin geleceğinde ekonomik gelişme çok önemli. Bu ekonomik gelişmeden gelecek yararın da kentliye, halka ama her kesimine dönmesi çok önemli.
Oysa dönüşüm adı altında yapılanlar, oradaki yaşamın canlanmasını hedeflemeliyken, kimi zaman yaşantının tümüyle değişmesi ve başkalaşması sonucuyla karşılaşılıyor. Sulu Kule bu açıdan sembol bir uygulamaya dönüştü.
Kentin bir noktasına yapılan müdahaleler, e, orada yaşamı, kentsel e, mekanı değiştirdiği gibi kentsel yaşamı da değiştiriyor. E, ve e, o orada yaşayan insanın dışında bu dönüşümün gerçekleşmesi mümkün değil. E, insanı kapsaması gerekiyor. Orada yaşayanın e, ihtiyaçlarını, beklentilerini, e, geleceğini e, belirlemesi gerekiyor. E, İstanbul'da e, bu dönemde bu e, dönüşüm projesiyle karşılaşan e, birçok e, yerde, bölgede e, tepkiler e, ortaya çıktı. Tepkiler örgütlenmeye başladı. Bu tabii olumsuz da bir gidiş çünkü e, gerçekten kentin ihtiyacı olan e, sağlıklaştırmaya da e, engel bir durum olarak ortaya.
Özellikle tarihi dokuları canlandırma projelerinde bu sorunla sık sık karşılaşılıyor. Dokuya ruhunu, kimliğini veren sosyal çevre eğer yeni bir oluşumdan dışlanırsa oranın sahiciliği de sorgulanır hale geliyor.
Bölge olarak biz endüstriyel bir bölge değiliz. Etrafta herhangi bir istihdam sağlayacak bir, e, bir sanayi yok, bir girdimiz yok. Bizim en önemli girdimiz bölge insanı olarak turizm. Ama şunu biliyoruz. E, kültürel turizm bizim de içinde yaşamamız gereken turizm şekli olduğuna inanıyoruz. Dolayısıyla biz turizmle beraber bölgeyi bozmuyoruz. Biz turizmle beraber bölgeyi geçmişimize sahip çıkaraktan geliştirmeye çalışıyoruz. Ee, turizm insanlarla e, sohbet etmeyi, insanlarla tanışmayı, e, dünya insanı olmanın yollarını açan bir kanaldır. Kapadokya farklı bir e, yapı kültürüne, farklı bir e, yaşam kültürüne sahip bir bölge. Kapadokyalılar Kapadokya'da geliştirilip, yaşatılıp her zaman e, Kapadokya'ya sahip çıkmalılardır.
Dönüşüm alanları global dünyanın yeni yarış alanlarından biri. Kaliteli, kullanışlı, insanca, paylaşımcı, korumacı, çevre dostu yerleşimler tasarlamak konusunda kent yönetimleri tüm yeteneklerini ortaya koyuyorlar. Bu yarışta öne geçen kentler sadece hemşerilerine nitelikli yaşam alanları kazandırmakla kalmıyor, ekonomik olarak da kalkınıyor.